Of, yirmi altı bin U C mi? yirmi altı bin iki yüz altmış U C. Yasin. Önce tek aç. Bir tane tek açtım o zaman. Klasik sandık kuponu. Güzel lan altmış U C'ye. Ee, başlıyoruz chat. Hazır mısınız? İlk onluyu gönderiyorum. dört oldu lan Lucky. Başladım. Ya hak. Hadi bakalım. Bir onlu salladım. Pembe kask geldi direkt. İlk onluda bir pembe. Güzel. Güzel başlangıç. Hadi bakalım. İkinci onluyu sallıyorum. Keşke U M P olsa. Vallahi tekte U M P açsaydı. Burada pembe çıkmaz büyük ihtimal. Çanta. Birinci yıl çantası. Mor. Kötü değil. Boş olmasından iyidir. Boş olmasından iyidir. Bir onlu daha bastım. Ramazan bu arada on diamond'ı kazanmış. Ramazancım hayırlı olsun. Paraşüt. Kupon. Yani bu çok güzel gelmedi. yüzde doksan iki olmuş. Şu luck'ı merak ediyorum. Luck'ın muhabbetini çok merak ettim. Bir onlu daha attım. Oy! Oy! Ne? Oğlum ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Lan bu ne? <laughs> Bu ne? Kaç? Üçüncü mü? Kaçıncı çevirişim? Dördüncü mü?
Dedim kanka sana gelecek diye ama.
Oğlum bu ne? U M P bekliyordum ben. Araba hiç geleceğini düşünmüyorum. <laughs> Helal para normaldir de. <laughs> Oğlum elim ayağım titredi. Ne oldu lan? Chat. Of. İptal. Gönder. Moruk. Araba neredeydi? Arabalar neredeydi? Burada mıydı? Ha.
Ben ne çıkardıydım oğlum ya? Ne çıkardığımı unuttum anasını satayım ha. Sedan diyor bir de. Of. Chat bu ne? Oğlum bu ne? U M P'ye devam mı o zaman? Bir onlu daha atıyorum. Sandık kuponu. Çantayı çıkarmıştık. Şu lakı bir iki yüz, iki yüz diyeceğim ya. Bakalım. Bir onlu daha atıyorum. Bu sefer geçe basmayacağım. Artık bizi gezdirirsin. Gezdiririm gezdiririm. Tabanca yoktu. Yok, çıkmadı. Lak yüz seksen yedi. Son onluyu gönderiyorum. Şu lak, lak sıfırlandı. Lak sıfıra düştü. Şimdi bir tane pembe mi gelmesi lazım? Öyle mi diyoruz yani? Muhabbet ne? Paraşüt geldi. Harbiden pembe geliyormuş. Yine şey geldi. Kask geldi. Yine tabanca geldi. Gerçekten pembe geliyormuş yalnız bu arada. Artık bir dans etme lan. Artık bir dans etme ya. Of. Cihan hoş geldin kardeşim. Bak bak ne çıkardım bak. Bak lan bak ne çıkardım. Cihan bu ne oğlum, bu ne? Bu ne lan? Mezarcı olabilirsin ama böyle araban var mı kardeşim? Ha? Ey mezarcı. Sen hayırdır ya? <laughs> Gerçek hayatta var. Oy. Oy. Adam lafı koydu. Doğru dedi chat. Yapacak bir şey yok. Adam haklı. Onu iyi dedin Cihan harbiden. Ee, o zaman <laughs> devam. Okey. Bir iki yüzlümüz daha var ya. Hadi bakalım. Kupon. Bu elbise de yoktu. Oğlum çok dönüyorsun hadi. Tamam, bu elbisemiz yoktu. O da geldi. Galiba yoktu. Tam hatırlamıyorum. Bir onlu daha attım. Buz M dört tane kanka. Kanka bana buz M dört çıkmıyor ya. Bunda hiçbir şey çıkmayacak galiba. Aynen. beş olmuş. Bana buz M dört çıkmıyor ya birader. Vallahi çıkmıyor ya. Buz M dört tane. Buz M dört tane. Alın lan bir tane ama bak. Bir tane onlu deniyorum sizin için. Tamam mı? Al. Çıkmıyor kankalar. Bana çıkmıyor canını yediklerim. Ayakkabı geldi. Bir ayakkabı daha geldi. Pabuç koleksiyonu yap. Baksana. Bana çok kötü ya. Bana bu, bu sandıktan bana bir şey çıkmıyor. Teklileri açalım.
Klasik de hiç santim yok. Şu klasikte oğlum bir tane bari mor bir şey ver lan. Hep gümüş parçası mı vereceksin? E, pantol. Toman. Yok arkadaşlar. Klasikte bana yok. Bir onlu daha atıyorum. Geçe basmayacağım bu sefer. Bu vardı zaten. U M P zannettim. Tavayı da aldık. Çanta vardı. Bak şanslıyız, şanslıyız. Yemin olsun bu U M P'de şanslıyız. Bir şeyler çıkıyor ama yani bilemedim. Salladım bir onlu daha. Yine geçe basmayacağım. Pembenin arkasına böyle bir onlu yakıştı. U M P gelirse alırım. Vallahi bir tek U M P kaldı. Bir onu da çıkartırsam on dokuz bin U C'miz kaldı chat. Eğer U M P'yi çıkartırsak Carlo'yu da fullüyoruz. Bir onlu daha denedim. Bu sefer geçe basacağım. Döndü kupon. Döndü. Paraşüt de yoktu galiba bu. Her şeyi çıkartıyoruz yavaş yavaş ya. Arabayı çıkarttık, tavayı çıkarttık, kaskı çıkarttık. Morların hepsini çıkarttık. Aynen, morların hepsini çıkarttık. Tavayla kaskı çıkardık, bir de arabayı çıkardık. Bir onlu daha sallıyorum. Hadi oğlum be. Pembe bir şey çıktı. Lak sıfırlandı, pembe bir şey çıktı. Gördüm son anda ama ne çıktı bilmiyorum. Yine kask geldi. Yine ka- oğlum üç oldu be. Lan üç oldu be. Oğlum. Şanssız da değilim bak. Vallahi çıkartıyorum ya. Ama istediğim şey çıkmıyor. Bir onlu daha attım. Ulan Mira... Oğlum bir daha mı geldi lan pembe? Lak yine sıfırlandı. Yanlış mı gördüm yoksa? Artık ver. Artık bana şu U M P'yi ver. Gözünü seveyim artık bana şu U M P'yi ver. Oğlum kıvrandırttırıyor, kıvrandırttırıyor. Lan her şeyi çıkarttım, bir U M P kaldı ya. Şanssız da değiliz bak, pembeler gelip gelip duruyor ha. Bir on daha attım. Bir daha geldi bak. Bir de sıfırlandı lak. Bir pembe daha geldi. Gözüm hep o lakta var ya. Bir tane daha pembe geldi bak şu an.
Ya vektör değil, vektör değil ya. Aa, çıldıracağım. Ah çıktı. Lan ekrana gelmemiş, çıktı. Dur dur ekrana veriyorum, ekrana veriyorum. Hem vektör hem U M P çıktı. İkisi aynı anda çıktı. Bu çıktı oğlum, çıktı çıktı. Oh, <laughs> oğlum bu ne şans, bu ne şans. Gelecek gelecek, ekran gelecek şimdi, bu ne şans. Heyecandan şeyi çıkardım. Hem vektör hem U M P, U M P çıktı. Her şeyi çıkardık. Her şeyi çıkardık. Bak bak chat, iptale basıyorum, sandık açılımına bak. Pembe U M P zannettim, üzüldüm, şey vektör zannettim, üzüldüm, arkasına U M P çıktı. Oğlum bu ne, bu ne, bu ne? Yine mi dondu? Şeyi bozdum. Sevinçten Elgato'yu bozdum. Elgato'yu bozdum sevinçten. Dur dur. Geldi mi? Bak bak şuna bak. Bu ne, bu ne? Oğlum bunlar ne? Bu ne baba, bu ne? Oğlum daha kaç bin U C var? Daha on yedi bin U C var. dokuz bin U C'ye. U M P bak, dokuz bin U C'ye, sadece dokuz bin U C'ye. Arabayı çıkarttık. U M P'yi çıkarttık. Tavayı, bu kıyafeti, kaskı, U M şeyi, vektörü, paraşütü, giysiyi, çantayı, bir paraşüt daha, tabancayı. En baştaki şu iki kırmızı hariç ki zaten çok kötüler. Zaten istemem bu kırmızıları. Her şeyi çıkarttık oğlum. Her şeyi çıkarttık lan. Nasıl oluyor? Arabayı çıkarttık. Üzerine yetmedi. Chat yetmedi. Bir de neyi çıkarttık? Bakın neyi çıkarttık. Bir de U M P'yi çıkarttık. YouTube'daki kardeşlerim, eğer e, bu kasa açılımı hoşunuza gittiyse kanalı takip edip abone olursanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim şimdiden, çok sağ olun.